Muhteşem İkili'ye hoş geldiniz. Bugün integral alan ilişkisiyle ilgili son kısmı anlatıyoruz. Dediğim gibi daha önce e, alıştırmaları, yani bundan sonraki kısmı çözmüştük diye hatırlıyorum şuraları. E, böylelikle integral konusunu bitirmiş olacağız. Hemen başlayalım. Nedir e, bu kısımda dikkat etmemiz gereken husus? Aşağıda f fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan bölgeler alanlarıyla birlikte verilmiştir. Şimdi ne anlamalıyız buradan? Şöyle aşağıda boş bir sayfa yaptım çünkü çok fazla işlem olan bir yer. Mantık şu gençler. Bakın ben ne kullanıyorsam şimdi hepsini anlatacağım. Şöyle. Burası A. Bu ne ya? Bir saniye. Tamam. Burası A olsun. Burası x bir, x iki noktası. Bu da fx. Burası x üç, x dört olsun. Burası b olsun. Bu da gx olsun. Şimdi çok basit bir mantığı var. X'in altında kalırsa integral değeri negatif olur. Alan negatif olmaz biliyorsunuz ki. Bakın dikkat edeceğiniz cümle tam da bu. x birden x ikiye kadar bize fx dx nedir diye sorsa cevap eksi a olacak. Neden? X'in altında integral değeri negatif çıkıyor. Bunu da anlatalım. x üçten x dörde kadar gx dx'i sorarsa bu direkt b olacak. Bakın integral değeri pozitif, integral değeri eksi a. Alanını sorarsa a. Yani pozitif bir sayı olması gerekiyor. Dikkat edeceğim husus bu. Şimdi burada nasıl düşünmelisiniz? Eksi üçten dörde kadar, pardon, eksi dörtten üçe kadar. Bakın bu eksi on iki, bu on, eksi iki gelecek. Sıfırdan dörde, sıfırdan dörde bu artı, bu eksi yedi gelecek. Toplarsam kaç yapar? beş. Fakat ben isterseniz şunu daha iyi anlaşılsın diye parçalayarak yazayım. Bakın eksi dörtten üçe, pardon sıfıra, eksi dörtten sıfıra kadar fx dx, sıfırdan üçe fx dx. Neyi bulmuş oluyorum? Eksi dörtten üçe kadar olan kısmı. Bakın burası kaçtı? on iki değil, x'in altında kaldığı için eksi on iki. Burası da x'in üstünde olduğu için on. Toplarsam şu eksi ikinin nereden geldiğini görmüş oluyorsunuz. Şimdi aynı şeyi burada yapalım. Sıfırdan dörde ya, sıfırdan üçe, üçten dörde diye parçalıyorum. Bakın şunda da dikkat edin. Sıfırdan üçe fx dx.
üçten dörde fx dx. Bakın şu kısım nedir? on. Şu kısım nedir? X'in altında kaldığı için eksi üç. Toplarsam yedinin nereden geldiğini görmüş oldunuz. Geçiyorum. Aşağıda y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Şekilde boyalı bölgenin alanı beşmiş. Bakın burası beş. Hemen ne görebiliyoruz? dört kere üç on iki. Yani şurası dört, şurası üç. Burası ne yapacak? on iki. Burası da ne olur? yedi. Ama benden ne istiyor bakın? sıfırdan dörde fx dx, yani şuranın integral değerini istiyor. X'in altında kaldığı için eksi yedi. Bakın tek bir bilgiyle soruları çözebiliyoruz. Şimdi burada ikinci dikkat edeceğiniz şey, dikkat edeceğiniz şey, <laughs> şiveli konuştum, konuştum. Şey, e, parabolün çizmeniz lazım. Yani bunu çizmekle ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız bence hiç bu konularla zaman kaybetmeyin. Yani yazılıyı atlatana kadar bunu çizmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Peki parabol nasıl çizilirdi? X'e sıfır verdim. Bakın sıfıra dört. Kolları bu pozitif olduğu için yukarıya doğru. Hatta şöyle bir hatırlatma yapayım isterseniz. Ax kare artı bx artı c. A sıfırdan büyükse gülen surat. A sıfırdan küçükse ağlayan surat. İşte nedir? İşte kolları yukarıya doğru, aşağı doğru. X'e sıfır verip c'yi buluyoruz. Şimdi fonksiyonu sıfıra eşitleyeceğim. Yani x kare eksi beş x artı dördü sıfır eşitleyip denklemim varsa köklerini bulacağım. Çarpanlar ayrılabiliyor zaten. Hemen x eksi bir, x eksi dört diye. Yani çarpımları burayı, toplamları buraya veren sayılar eksi bir ve eksi dörttür. Demek ki bu parabol nereden geçecekmiş? Şöyle kolları yukarıya doğru. Burası bir, burası dört. Fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan alan nedir diye sormuş bize. Bakın fonksiyonun grafiği ile x ekseni arasında kalan alan. Tabi burayı alamam değil mi? Yani sonsuza doğru gidiyor zaten. Peki. İntegral birden dörde x kare eksi beş x artı dördü hesaplasam neyi bulurum? Alanı bulmam değil mi? Çünkü sonuç negatif çıkacak. En son bulduğum şeyi eksiyle çarpmam gerekiyor. Hemen integrali alalım. X küp bölü üç eksi beş x kare bölü iki artı dört x. İşte üstünü bir arttırıp aynı sayıya bölüyoruz. Biliyorsunuz zaten bunu. bir ile dört. dört verdim. altmış dört bölü üç eksi on altı seksen bölü iki artı on altı. Benim için çile başlıyor. altmış dört bölü üç eksi kırk eksi otuz eksi yirmi dört. Hop yirmi eksi yirmi dört.
yetmiş iki eksi sekiz bölü üç. Bakın bu integralin değeri eksi sekiz bölü üç ise alanı sorduğu için sekiz bölü üç diyoruz. Ya da hepsini en baştan eksiyle çarpın kafanız karışacaksa. Umarım anlaşılmıştır. Bir kontrol edeyim mi? Eksi kırk, eksi otuz, eksi yirmi dört, yetmiş ikiden altmış dördü çıkarttım. Evet. Doğru. Devam. Bir parabol yine e vermiş değil mi? Yani bir eğri vermiş. Bu da nasıl bir parabolse. Neyse. Fonksiyonun grafiği. Ha, aşağı doğru kolları pardon. E, turuncu bölgenin alanı A birim kare, mor bölgenin alanı B birim kare, A bölü B'yi bulunuz. Şimdi benim neyi bulmam lazım? Şu noktayı bulmam lazım. Yine sıfır eşitliyorum. Yani eksi x kare artı on x eksi dokuz eşittir sıfır. Ben baş katsayı negatif olunca hoşuma gitmiyor. Hemen eksi parantezini alıyorum. Alışkanlık. Şöyle. Bakın hemen çarpımları eksi dokuz, toplamları eksi on olan sayılar x eksi dokuz, x eksi bir. Tabii şurada bir yerde dokuzdan geçiyormuş. Tabii ben buranın ne olduğunu biliyorum. bir. Ben ne yapmalıyım? bir ile dört aralığında şu integralin değerini bulduğum zaman a'yı bulmuş olacağım. E zaten fonksiyona bir de x yerine dört yazınca şu değeri bulmuş olacağım. Bir önceki soruyla e, ya da şu soruyla benzeşmiş gibi bir durum söz konusu. Peki ben önce şu a'yı bulayım. Bakın a'yı nasıl bulacağız? birden dörde eksiyle falan çarpmayacağım çünkü x'in üstünde. birden dörde eksi x kare artı on x eksi dokuzun integralini alacağım. Eksi x küp bölü üç artı beş x kare eksi dokuz x şöyle birden dörde. dört yazarsam altmış dört bölü üç artı on altı seksen eksi otuz altıdan bir yazacağım. Eksi bir bölü üç artı beş eksi dokuz olacakmış. Şimdi şuradan altmış dört bölü üç. Buradan da artı bir bölü üç gelecek. altmış beş bölü üç. Artı elli kırk dört. Ee, buradan ne gelecek? Eksi dört artı dört de buradan gelecek. Ne oldu? Ee, sanki bir fazla bir yanlış var gibi bir yerde ama neyse devam edeyim. Burada kırk sekiz çarpı e, burası eksi dörttü. dört tam sıkıntı yok herhalde. altmış beş bölü üç artı kırk sekiz.
Sayılar büyük olunca ezberim <laughs> bozuluyor. E, ne oldu? kırk sekiz ile üçü çarparsak yüz yirmi, yirmi dört daha yüz kırk dört, altmış beş de üzerine eklersek ne yapıyor? dokuz, on, iki yüz dokuz bölü üç. Şurası iki yüz dokuz bölü üçmüş. Şurası. iki yüz dokuz bölü üç. Şimdi dört ile şu sayıyı çarpacak olursam ki orayı da bulabilirim. dört verirsem ne olur? Eksi on altı artı kırk eksi dokuz on beş. Bakın burası da. Şimdi değil mi? yirmi beş, on beş. dört ile on beşin çarpımı altmış. Yani şuranın toplam alanı altmışmış. O zaman işlem hatası yapmış olduk. Peki ben hemen nerede işlem hatası yaptım diye bir bakayım. dört verdim. Evet. Gördüm. Şimdi gördüm. Zamanınızı çaldığım için özür diliyorum. Şuradaki eksiği şuraya dahil etmemişim. O yüzden burası altmış dört, eksi altmış üç bölü üç, eksi yirmi bir. Şurada bir eksi yirmi birim var. Şu kısmı siliyorum. Ne yapıyor burası? yirmi, kırk sekiz eksi yirmi birden ne olacak? yirmi yedi. Tamam. Şurası yirmi yediymiş. Çok özür diliyorum zamanınızı çaldığım için tekrar. Gördüğünüz gibi bir tane eksi nelere kadir? Ee, geri kalan doğrudur diye düşünüyorum ama yine de artı eksi altmış üç. Eksi altmış üç bölü üçten eksi yirmi bir. Tamam. kırk sekizden yirmi bir çıktı, yirmi yedi. Şurası yirmi yediymiş. Burasının tamamı altmıştı. dört çarpı on beşten altmış. altmıştan yirmi yediyi çıkartalım. Ne oluyor? Burası da otuz üç oluyor. A bölü B'yi soruyor. yirmi yedi bölü otuz üç. üçe böldüm dokuz. üçe böldüm on bir <laughs> olmalıymış gençler. Şuradaki küçücük şeyi göremedim. Kusura bakmayın. Biraz zamanınızı çaldım. Fonksiyonun grafiği verilmiş. Tamam. Bize boyalı bölgenin alanı. Bakın direkt üçten beşe derseniz hata yaparsınız. Önce üç ile dördü bulacaksınız. X'in altında kaldığı için eksiyle çarpacağım. Yani şu bölgenin integralini yazıyorum. üç ile dört aralığında şunu eksiyle çarpıyorum. Yani sonucu şuraya eksi yazmaktansa şunu eksiyle çarpıyorum. Eksi x kare artı altı x eksi sekiz. Bunun bir integralini alacağım. Dx. Şurası ise ne olacak? dörtten beşe x kare eksi altı x artı sekiz. Yani şöyle dx. Şimdi mevzumuz bu. üçten dörde bunun integrali, dörtten beşe bunun integrali. Ee, bir daha eksiyle çarpma gereği duymayacağız. Çünkü direkt alanı istediği için eksiyle çarpıp işlemleri yapacağız. Evet, işlemler biraz uzun. Şuradan başlasam en azından şu kısmı buraya yazabilirim gibi geliyor. Direkt integralini alıyorum. Eksi x küp bölü üç artı üç x kare eksi sekiz x üçten dörde. dört verdim, eksi altmış dört bölü üç artı dört verdim, on altı kırk sekiz. dört verdim, otuz iki. Eksi üç verdik, eksi yirmi yedi, eksi dokuz. üç verdik, dokuz kere üç yirmi yedi. üç verdik, eksi yirmi dört. Şimdi eksi altmış dört bölü üç artı on altı. Şimdi burayı hemen hesaplayalım. Buradan üç, eksi altı artı altı, eksi altmış dört bölü üç artı yirmi iki. <laughs> altmış altı şurası iki bölü üçmüş. Şurası komple iki bölü üç. Bir daha tekrar altmış altı iki bölü üç. Evet. Şimdi geldik buraya. Orayı da şurada alayım. Şurayı unutmamak için yine ben bir iki bölü üç yazayım. İntegrali x küp bölü üç eksi üç x kare artı sekiz x integral değerini bulacağız şimdi. Yani alanı, x'in üstünde olduğu için alanı. yüz yirmi beş bölü üç eksi yirmi beş yetmiş beş artı kırk eksi dört yazdım altmış dört bölü üç. Onu şuraya yazayım isterseniz. Ya da sığar mı buraya? Sığar mı? Sığmaz. altmış dört bölü üç. Eksi e, dört yazarsam on altı kırk sekiz artı otuz iki. Şimdi e, bundan bu çıkacağı için ne olur? bir altmış bir bölü üç. E, şurayı hesaplayayım hemen. Eksi otuz beş. Buradan eksi on iki yok. Eksi on altı artı on altı yapacak. Ne yapar? E, otuz beşten on altı çıkartırsak on dokuz mu yapıyor? Değil mi? on dokuz yapıyormuş. Eksi on dokuz. Peki elli yedi dört bölü üç. Peki burası da neymiş? dört bölü üçmüş. Ve nihayet iki bölü üç ile dört bölü üçü toplarsam altı bölü üçten iki. Evet. Yani dediğim gibi aslında benim için soru şurada bitmiş oldu ama tabii ki işlemleri yapmak zorundaydım. iki x artı dört ve dört eksi x kare fonksiyonun grafikleri arasında kalan sınırlı bölgenin alanı. Bakın buraya kadar şunlarla idare ettik parabol çizmeyi biliyorsak. Ama şimdi ise bambaşka bir özellik var. İki grafik arasında kalan, yani atıyorum bir parabolle başka bir parabol arasında kalan, atıyorum bu fx olsun gençler. Bu gx olsun. İkisi arasında kalan bölgeyi istiyorsa Burada şöyle düşünüyorsunuz. Burası atıyorum işte x bir noktası olsun. Burası x iki noktası olsun. Çok basit. Bakın x birden x ikiye üstte olandan yani gx'ten neyi çıkartıyorsun? Fx'i çıkartıyorsun. Tamam mı? Bu kadar basit. Dx. Bu x'in üstünde mi altında mı artık bizi ilgilendirmez nerede kesiştikleri. Yani şöyle de olsa bu, bunun cevabı bu. Atıyorum işte şöyle de olsa bu aralıkta üstte olandan altta olanı çıkartacaksınız gençler. Evet, devam edelim. Şimdi tabii bunu çizmek zorundasınız. Çizelim. Önce bir doğrunun denklemi nasıl çizilirdi? İşte x'e sıfır verip y'yi buluyorum. İşte sıfıra dört. Y'ye sıfır veriyorum. Eksi iki geliyor. Eksi ikiye sıfır. Bu böyle bir doğru. dört eksi x kare x'e sıfır veriyor. Onu da şöyle çizeyim isterseniz. X'e sıfır veriyorum. Ee, dört. ikiden ve eksi ikiden geçiyor. Kollar aşağı doğru. Şöyle bir parabol. Şurası da iki. Diyor ki fonksiyonun grafikleri arasında kalan bölge, yani şurayı istiyorum gençler. Bakın şurası. Benim ilgilendiren kısım yalnızca burası. Çünkü bir parabolle bir doğrunun kesiştiği kısım, yani arasında kalan bölge burası. Peki ne yapacağım? Üstte olandan, yani bundan dört eksi x kareden neyi çıkartacağım? Bunu çıkartacağım. Yani eksi iki x eksi dört. Tabii sınırlara dikkat edin. Eksi iki ile sıfır. Bakın x eksi iki sıfır. Eksi iki sıfır. Peki bunu düzenlersek bu gider. Hemen integralini alalım. Eksi x küp bölü üç eksi x kare eksi ikiden sıfıra. sıfır verdim sıfır zaten hepsi x'li. Eksi eksi iki verdim. Eksi sekiz artı sekiz bölü üç. Eksi iki verdim dört. Eksi dört. Eksi dört olacakmış. on iki eksi dört bölü üç. dört bölü üç. Umarım anlaşılmıştır. Hani biraz sıkıntılı gibi bir soru ama grafik çizmeyi öğrenmeniz gerektiğini söylemiştim. Şimdi geldik buraya. Ee, aynı şey, yani çizmem gerekiyor. Hemen parabolü çizeyim. Hatta şöyle yapalım mı? Neyse burada başlayalım, aşağı doğru gidebilirim. Aşağısı boş. Son sorumuz. Önce bunu çarpanlara ayıralım. Yani eksi x kare artı x artı iki eşittir sıfır. Eksi parantezinde x kare eksi x eksi iki eşittir sıfır. X eksi iki x artı bir eşittir sıfır. Yani ikiden geçecekmiş. Bir de eksi birden geçecekmiş. X'e sıfır verince kolları da aşağı doğru olduğu için şöyle bir durum olacak. Şurası neymiş? Bakın x'e sıfır verince sıfırdan ikiye. Peki diğerinin grafiğini çizelim.
X'e şimdi bu y eşittir eksi üç x artı altı. X'e sıfır verdim, altıdan geçecek. Şurası altı. Y'ye sıfır verirsek ikiden geçecek. Şöyle bir fonksiyon. Şöyle ikiden geçen bir fonksiyon. Peki. Ee, bize şunu soruyor. Grafikleri ve y ekseni arasında kalan alan. Bakın şimdi bu grafik ve e, bu grafiği çizeceğim, bu grafiği çizeceğim ve y ekseni arasında kalan alan. Şimdi bu biraz kafa karıştırıcı olabilir. Ben şöyle rastgele bir tane daha çizeyim ki onun üzerinde daha rahat oynama yapabilirim gibi geliyor. Şöyle yapacağım. Bir de şöyle bir şey çizdim. Şöyle bir şöyle bir grafik çizdim. Pardon, ikiden geçecek. Şöyle şöyle geçiyor. Peki. Bizden istediği şey ne? Bakın fonksiyonun grafikleri. Grafikleri bir başka bir renkle çizeyim isterseniz. Önce şunu çizeyim bakın. Bunu çizdim. Sonra kırmızıyla da şeyi çizeyim. Böyle siyahla çizeyim hatta. Bakın bunu çizdim. Ve y ekseni arasında kalan alan. Bakın hem bunu hem bunu hem de şeyi. Yani şurayı istiyor. Ben şey yapamadım ama bakın tam da burayı istiyor. Ben ne yapmalıyım? Şimdi ben toplam alanı biliyorum değil mi? Yani şu alanı biliyorum. Yani altı kere on iki, on iki, altı. Benim o zaman neyi bulmam lazım? Bunlar nerede kesişiyorlar onu bulmam lazım. Hani şu an çizdiğim grafik ne kadar doğru? Onu da e, tartışılır tabii. E, yapmam gereken şeyi yapmadım. Ben böyledir diye düşündüm. Hemen bir kesiştiği noktalara bakalım. Hepsini karşıya atarsam ne olur? X kare eksi dört x artı dört. Ha, bunlar teğetmiş gençler. X eksi ikinin karesi eşittir sıfır. Yani şurası teğetmiş. Tamam, ben bir daha çizeceğim orayı. Belli ki. Ya orası yanlış oldu. Şöyle burası eksi bir, burası iki. Ee, nerede teğetmiş? iki noktasında bakın teğetler. Ee, o zaman şöyle bir grafik olmuş olur. İki noktasında teğetse şöyle, e, şöyle bir, evet. Birazcık daha şurası altı idi, şurası iki idi. Şimdi ben neyi istiyorum? Şunun alanını istiyorum. Bakın bu eğriyi, bu eğriyi, yani şu maviyle olan bölgeyi istiyorum. Şimdi nasıl bulabiliriz? Benim sıfırdan ikiye bu eğrinin altında kalan alanı bulabilirim değil mi? Yalnızca bakın şunu bulabilirim. E, toplamda alan altı kere iki on iki, altıdan çıkartırım. Yani şu üçgenin alanı tabii. Burası altı, burası iki, altı çarpı iki bölü ikiden yani altıdan neyi çıkartacağım? Şu eğrinin altında kalan alanı. Yani sıfırdan ikiye neydi onun denklemi? Ben şurada bir daha bakayım. Eksi x kare artı x artı iki.
Eksi x kare artı x artı ikiyi ne yapacakmışım? Çıkartacakmışım. Tekrar ediyorum. Bakın bu eğri, bu eğri ve y ekseni arasında kalan kapalı bölgenin alanı, ben biraz kötü de çizsem şuradaki oluşacak olan mavi bölgenin alanıdır. Üçgenin alanından şu kısmı çıkartırsam soru bitmiş olur. Hemen şurayı bulalım. Eksi x küp bölü üç artı x kare bölü iki artı iki x sıfırdan ikiye iki yazarsam eksi sekiz bölü üç artı dört iki artı dört. altı on sekiz ne olur? on bölü üç. altıdan on bölü üç çıkartırsam da ne olur? on sekiz sekiz bölü üç olmalıymış. Evet. Şurası istenilen bölge sekiz bölü üç. Yani şurada kötü çizdiğim için ben şimdilik burası diyeyim. Siz öyle anlayın. Evet. Böylelikle integral kısmı bitti. Zaten bunları daha önce çözmüştük. Umarım orada da e, sürçülisan ettiysek affola. Şimdilik benden bu kadar. Görüşürüz.